Yayınımız tam gaz devam ediyor değerli izleyiciler. Tural Bayramov ve Marco Groh arasındaki mücadele başlıyor. Alman sporcu Marco Groh ev sahibi durumda bulunan Azerbaycan Türk'ü Tural Bayramov'la karşı karşıya geliyor. on sekiz maç, on beş galibiyet, üç mağlubiyeti var Tural Bayramov'un ve Siyah Kurt lakabıyla biliniyor. yedi kez rakiplerini knockout etti. Destroyer lakaplı Marco Groh yirmi bir yaşında, otuz bir maçı var. on sekiz kez rakiplerini knockout etti. yirmi dört galibiyet, yedi mağlubiyet. yirmi dört galibiyet, yedi mağlubiyeti var. Kırmızı eldivenli Alman, mavi eldiven Azerbaycanlı sporcu. Sağ direk gösterdi. Tural Bayramov bir high kick yatırdı. Çok feci bir sağ high kick yatırdı. Ama hakem saymadı. Ringin dışına kaldılar neredeyse. Marco Groh'un antrenörü Sefer Göktepe. Almanya'da Mix Fight Kulübü'nün başında bulunuyor Göktepe. Marco Groh çok iyi bir sporcu, onu belirteyim. Yani bu maçta nasıl başlar başlamaz öyle bir duruma geldi. Şaşırdım açıkçası. Sarılıyorlar. Low kick. Bir high kick geliyor. Tural Bayramov. Tekrar bir sarılma söz konusu. Mideye doğru bir darbe. Sol high kick. Marco Groh. Sol kroşe. Tural Bayramov çok iyi başladı maça. Seyircisini de coşturuyor.
Middle kick, low kick. Karışımı bir vuruş oldu az önce. Marco Groh Alman üzerine gitmekte. Açıkçası çekiniyor gibi görünüyor. Ama eski fit görüntüsü yok Marco Groh'un. Sağ sol direkler. Diz darbesi şimdi. Marco. Low kick, high kick. Marco. Üzerine gidiyor. Sağ sol kroşeler. Diz darbesi geliyor. Aparkat sağ kroşe. Sağlı sollu darbeler. Sağ kroşe. Gel üzerime diyor. Maç kızışacak. İlk roundun son saniyelerindeyiz. Marco üzerine gidiyor. Ve ilk round bitti. Tural Bayramov son derece başarılı bir ilk round. İlk round geçirdi. Gayet başarılıydı Tural Bayramov. Yok edici lakaplı Marco Groh hiçbir şey yok edemedi ilk roundda. Tek kayıp vardı, o da kendi performansı. Sevgili izleyiciler, Bokav Panchamek yeni adıyla, eski adıyla Bokav Por Pramuk birazdan finale çıkacak. Finalde nasıl bir performans olacak çok merak ediyorum açıkçası. Enrico karşısında. Enrico çok savaşçı bir isim olduğunu gösterdi net bir şekilde. Sert low kickler gelmeye başladı. Sağ kroşe boşa gitti. İyi bir eskivle kaçtı Tural Bayramov. Maçı çok iyi okuyor Tural. Çok beğendim açıkçası. Marco Groh'un iyi bir dövüşçü olduğunun altını çizmeye çalışıyorum. Tural böylesine bir rakip karşısında performansıyla açıkçası alkış topluyor. Bir de high kick. Diz geliyor. İki elle clinch yasak. Üzerine gidiyor şimdi. Kapandı, bekledi. Aparkat sağ kroşe. Marco Groh diz darbelerinden korunuyor.
Sağ kroşe. Push kick. Sol direk. Sol direkler devam ediyor. Low kick tekrar. Diz darbesi geliyor. Middle kick. Sağ kroşe. Middle kick. Diz darbesi tekrar. Diz geliyor ama çok etkili değil. Low kick. Tempo sürüyor maçta. Tural Bayramov high kick çıkarttı. İterek düşürüyor Alman. Tural Bayramov ikinci roundun sonlarına doğru girerken midesine aldığı bir darbe biraz performansını kaybetti. Bir diz darbesi daha. Middle kick. Sağ kroşe Tural Bayramov'dan. Sağlı sollu kroşeler sürüyor. Direkt yumruklar. Aparkat geldi Marco Groh'a. Bir sağ kroşe. Groh yakalayamadı. Tural Bayramov. Azerbaycan Türk'ü. Azeri Türk'ü derdim eskiden. Burada bir arkadaşımız Azeri Türk'ü denmiyor dedi. Azerbaycan Türk'ü demen gerekiyor ya da Azerbaycanlı demen gerekiyor. O yüzden o şekilde anons ediyorum. Marco Groh arka arka yumruk darbeleri. Kıyasıya bir mücadele oluyor. İkinci roundu tamamladık. Pozisyonlar ekranlarda sevgili izleyiciler. Biz de Azerbaycan'la ilgili bilgiler aktarmaya devam edelim. Azerbaycan'ın para birimi manat. Manat dolardan daha değerli, euro eşit. Euro ile hemen hemen eşit. Azerbaycan ne demek? Azer ateş demek. Baycan muhafız. Azerbaycan ateş muhafızı şeklinde onu belirtelim. Değerli izleyiciler, ufak tefek anekdotlar bunlar. Çok soğuk bir hava vardı. Üç gündür Azerbaycan'da gerçekten Çok soğuk bir hava söz konusuydu ama yani sabaha kadar gezseniz Bakü'de sıkılmazsınız. Onu belirteyim. yirmi dört saat yaşayan bir şehir Bakü. Bu arada ringin ortasında bir problem söz konusu. Hakem devam dedi. High kick. Sağ kroşe. Marco Groh üçüncü roundda hızlı girdi. Ama diz darbelerinden sürekli korunmak için gardını kapalı tutuyor. Dirsekleriyle karnını koruyor Marco Groh. Çünkü çok iyi dizler vuruyor. Tural Bayramov yumruk kombinasyonları gelmeye başladı. Tural sağ sol direkler. Bir sol kroşe aparkat. Bayramov devam ettiriyor. Kaldığı yerden sürüyor. Performansı çok iyi üçüncü roundda. Tural Bayramov maçı kazanacak mı? Azerbaycan da Türkiye'ye kilitlenmiş vaziyette. Azerbaycan'da da Türk televizyonları çok acayip şekilde izleniyor. Azerbaycan'a geldiğimde çok fazla tanıyan çıktı ve çok şok oldum. Gerçekten bu kadar bilindiğimi zannetmiyordum. Şimdi Tural Bayramov'dan arka arkaya darbeler ve Marco Groh diz darbesi, kıyasıya bir mücadele. Üçüncü roundun sonlarına doğru ilerlerken maç iyice kızıştı. Kim kazanacak? Neredeyse bir final maçı gibi oldu üçüncü round. Ama bu bir süper fight karşılaşması. Bir bel altı vuruş geliyor. Ama bence bel altı değildi. Karnına doğru gelen bir darbeydi diye düşünüyorum. Buradan görebildiğim kadarıyla hakemin uyarısı var. Kaldıkları yerden devam ediyor. K bir iki bin on dört yılında projelerine başladı sevgili izleyiciler. K bir'daki maçları da artık ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Eskiden olduğu gibi. Diz darbesi geliyor şimdi. Tural Bayramov üzerine doğru yatmaya başladı. O da aldığı, karnına aldığı darbelerden sonra nefesi kesiliyor ama belli etmiyor açıkçası Tural. Sol kroşe, sağ bir tane de ve seyirci ayakta. Marco Groh zor anlar yaşıyor. High kick.
Kırmızı köşe Alman boksör, kırmızı eldiven Marco Groh. Bakın yumruklar havada uçuştu resmen. Son saniyelere giriyoruz. Kim kazanacak bu maçı? Tural Bayramov süper süper harika gidiyor ve yatıracak neredeyse. Ve maç bitti. Oo. Oo, bunlar olmamalıydı. Bunlar olmamalıydı. Bunlar olmamalıydı. Fena kızıştı maçın sonu. Maç onlara yetmedi sevgili izleyiciler. Maç onlara yetmedi. Kim kazanacak? Ama yani zilin sesini mi duymadı artık Tural Bayramov bilmiyorum ama orada zilden sonra vurunca Marco Groh ona kızdı. İşte şimdi de barışıyorlar ringin ortasında, siz göremiyorsunuz. İşte görüyorsunuz olaylar böyle gelişti. Ama centilmence barıştılar. Onu da belirtelim. Bir rövanş iyi gider aslında. Öyle bağlayalım işi. <laughs> Olabilir, böyle tansiyon gerilimleri her zaman yaşanıyor. Yaşanabilir. Daha kim açıklandı, kim kazandı belli değil. Bir de Marco Groh derlermiş. Sen seyret işi ondan sonra. Tural Bayramov kazanıyor. Maç içindeki performansı bu maçı kazanmasına açıkçası yetti. Hak ederek kazandığını söyleyebilirim ama son saniyelerden sonra yapılanları görmemiş olalım. Bu tür şeyler sporda olmaz.
Evet, organizatör kravatıyla takım elbiseyle gördünüz. Elnur Mammadov yirmi yedi yaşında. O da ilk maçı birlikte yorumlamıştık. Azeri diliyle, lehçesiyle maçı yorumlamıştı. Sevgili arkadaşımız Elnur K birin Orta Doğu ve Azerbaycan sorumlusu.